Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere 14 Aralık akşamı yaptığım quiz sorularını çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuz A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki Hakan sözcüğündeki harfler diyor. Hemen A kümesini biz liste yöntemiyle bir yazalım. H, A, K, A'yı yazdık bir daha yazmıyoruz. N. Kümemiz 4 elemanlı. Eleman sayısı 4 olur diyor. Doğru. Doğru olanlara bakacağız. B kümesinin boş küme, bakın boş küme işareti bir harftir. Daha önce size söylemiştim. Ve asla bu şekilde gösterilmez. Bu şekilde gösterilirse eleman sayısı 0 değil 1 olur. O yüzden ikinci ifademiz yanlış. C kümemiz arkadaşlar öyle y'lerden oluşuyor ki y 1 ile 7 arasında iki basamaklı doğal sayı. 1 ile 7 arasında iki basamaklı doğal sayı olmadığı için C kümemiz arkadaşlar boş kümedir. Dolayısıyla eleman sayısı 0 olur, doğru. Doğru olanları istemişti. Cevabımız 1 ve 3 E şıkkı olacak arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz A kümesi öyle x'lerden oluşuyor. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri A kümesine eşittir diyor. A kümesi öyle x'lerden oluşuyormuş ki şimdi A kümesinin oluşturan elemanları şu şekilde bir kümemizi liste yöntemiyle yazalım. X 2'nin katı olan doğal sayılar ve 10 ve 10'dan küçük olacak. X 0, 2, 4, 6, 8 ve 10 da bu işe dahil olacak arkadaşlar. B kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x 11'den küçük, çift, pozitif tam sayı diyor. Bakın pozitif olmaz çünkü burada 0 var. Birçoğumuz bence burada takıldık. Bu soruda bayağı hata yapan arkadaşım var çünkü. C kümesi arkadaşlar öyle x'lerden oluşuyormuş ki x 12'den küçük çift doğal sayı. 12'den küçük çift doğal sayı dediğimiz zaman C kümesinde arkadaşlar 0, 2, 4, 6, 8 diyebilirim. Onu da alırım. Ama B kümesinde 0'ı alamıyordum hatırlayın. O yüzden ikinci kümemiz yani C kümesi arkadaşlar doğrudur. Bu eşit olur. D kümesine bakalım. Öyle x'lerden oluşuyormuş ki x 10'dan küçük pozitif tam sayı. 10'dan küçük pozitif tam sayılarda 1, 0 yoktur. 0 olmadığı için bunu alamam. 2, tek sayılar da vardır. Sadece çift sayılar yoktur. Benim çift sayılara ihtiyacım var. 3 zaten olamaz. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza bakalım şimdi birlikte arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bize A kümesi öyle x'lerden oluşuyor ki x 5'ten küçük ve x bir rakammış. Yine arkadaşlar biz A kümesini şöyle bir yazalım. 5'ten küçük rakamlar, 5 ve 5'ten küçük rakamlar. Yine 0, 1, 2, 3, 4, 5'i de bu işe dahil edeceğiz çünkü eşitlik var. Şimdi bakın parantezli 2 A kümesinin elemanı mıdır? Hayır değildir. 1, 2 alt kümesi midir A'nın? Evet, 1, 2 alt kümesidir A'nın. A kümesinin eleman sayısı 6 mıdır? Evet, A kümesinin eleman sayısı arkadaşlar 6'dır. Ve son olarak A'nın alt küme sayısı 32'dir diyor. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 elemanım var. 2 üzeri 6 64'e eşittir. 32 değildir. Bu da yanlış. Cevabımız 2 ve 3 yani A şıkkıdır arkadaşlar. Geçiyorum. Kaçıncı? Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki Venn şemasına göre A kesişim B tümleyen artı B tümleyenin eleman sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın biz A fark B kümesini A kesişim B tümleyen olarak çevirebiliyorduk. İşimize gelirse böyle de bakarız biz bu olaya. Şimdi A fark B'ye baktığımız zaman arkadaşlar A fark B şurası. A'nın B'den farklı olduğu yer. Ve sadece elemanlarımız 1 ve 2'den oluşuyor. Yani burada 2 tane eleman var. B'nin tümleyenine baktığım zaman şu kırmızı ile işaretlenmiş B kümesini şunu temizleyeyim. Kırmızı ile işaretlenmiş B kümesini kapatıyorum. Şunu kapatıyorum. Tümleyenine dışarıda kalan elemanlara bakıyorum. 1, 2, 7, 8. Yani 4 tane de burada var. Toplamını sormuş bize kaçtır diye. 6 tanedir diyebiliriz arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı olur. Evet, 5. sorumuza geçiyorum. 5. sorumuz arkadaşlar bakalım ne diyormuş? Eleman sayısı 3 artırıldığında alt küme sayısı 112 artan küme kaç elemandır? Şimdi eleman sayısı 1 olduğunda alt küme sayısı 2, 2 olduğunda 4, daha üslü sayıları öğrenmediğimiz için bu şekilde yapalım. 3 olduğunda 8, 4 olduğunda 16. Şimdi eleman sayısını 3 artırıyorum. Bak 1'miş 4 olmuş, 2'ymiş 16 olmuş. 3 arttırdığımda kaç arttı burada? 12 arttı. 14 arttı. Bu işime yaramaz. 2 üzeri 5 32 oldu. 2 üzeri 6 64 oldu. Hala 112 artış yakalayamam buralarda. O yüzden hiç bakmıyorum. 128 oldu. Şimdi durayım bir. 128 artış yakalayabilirim belki. Şimdi eleman sayısını 3 artıracağım. 2 üzeri 4 16 idi arkadaşlar.
4'ü 3 artırırsam 2 üzeri 7 olur. 2 üzeri 7 de 128 oldu bak. 128 ile 16 arasındaki farka baktığım zaman arkadaşlar 112 olduğunu görüyorum. Yani dolayısıyla bizim alt küme sayımız, pardon, kümenin eleman sayısı demek ki 4'müş, 7 olmuş, alt küme sayısı da 112 artmış. Dolayısıyla kaç elemanlıdır diye sormuş bize. 4 elemanlıdır bizim aradığımız küme arkadaşlar. Ve arkadaşlar kaçıncı sorumuz? 6. sorumuza geçiyorum. A kümesinin 1, 2, 3, 4, 5'miş kümenin. Alt kümelerinin kaç tanesinde 1 ve 3 elemanları birlikte bulunur? 1 ve 3'ü seviyoruz. Kalp içine alıyoruz. Birlikte bulunur. 5 elemanı bulunmaz. 5'i atıyoruz, onu sevmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bakalım alt kümelerinin kaç tanesinde bulunur bulunmaz soruları. Bunlar gayet kolaydı aslında. 2 üzeri n ile buluyorduk alt küme sayısını. Şimdi bizim burada kullanabileceğimiz elemanlar 2 ve 4'tür. Yani 2 tanedir. 2 üzeri 2'den 4 tane alt kümemiz var. 1 ve 3'ü kendimiz yazarsak biz bu 4 tane alt kümenin içine, dolayısıyla C şıkkını elde etmiş oluyoruz 6. soruda. 7. soruya bakalım arkadaşlar. 7. soruda ne var? A kümesi 1, 2, 3, B kümesi 1, 2, 3, 4, 5. A kümesine eşit ama onun bir üst kümesi, B kümesine eşit ama onun bir alt kümesi olacak şekilde kaç tane C kümesi vardır? Şimdi A kümesini şuraya yazıyorum bak. 1, 2, 3. Bizim C kümesi bunun bir üst kümesi olacağına göre içinde kesinlikle 1, 2, 3 zaten var. 1, 2, 3, 4, 5 de B kümesi. Şimdi C kümesinin içinde çocuklar 1, 2, 3 zaten vardı hatırlarsanız. 4 ile 5'i değişik versiyonlarda buraya koyabiliyorduk. 4 ile 5 iki tane eleman, iki tane elemanı buraya 2 üzeri 2 farklı şekilde koyabileceğim için 4 tane böyle C kümesi oluşturabilirim. Cevap Bursa olur. 8. sorumuza bakalım. Yine bir küme sorusu. Kızlar ve erkeklerden oluşan bir toplulukta sarışın, esmer kız, erkek var. O zaman arkadaşlar tablo yapacağız. Şöyle. Burada kızlar, erkekler, sarışınlar, esmerler olsun. Şimdi kızlar ve erkeklerden oluşan bir toplulukta sarışın erkekler esmer kızların 3 katı. Sarışın erkekler esmer kızların 3 katı. Esmer kızlara x dersem sarışın erkeklerim 3x tane olacak.
Sonra ve diyor ki esmer erkekler sarışın kızların yarısı kadar. Esmer erkekler sarışın kızların yarısı kadar. O zaman şöyle diyeyim. Sarışın kızlara 2Y dersek esmer erkekler Y tane olacak. Bu grupta 12 kız, 12 tane kız öğrencimiz varmış. Ve 28 sarışın. Şurada da toplam 28 tane de sarışınımız varmış. Olduğuna göre esmer kızlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Biz ne biliyoruz bir kere? 2y artı x'in 12 olduğunu biliyoruz. Ve 2y artı 3x'in 28 olduğunu biliyoruz. Şunu eksiyle çarpalım. Eksi 2y eksi x eşittir eksi 12. 2y artı 3x eşittir 28 olsun. Taraf tarafa topladığımızda şunlar gider. Zaten amacım da o. 2x arkadaşlar kaç oldu? 6, 16. Buradan x'i 8 buldum. X 8 ise şurada yerine yazalım. 2y artı 8 12'ye eşit. Buradan 2y 4. Y de neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Şimdi x'i y'yi bulduktan sonra bize istediğini sorabilir. Olduğuna göre esmer kızlar. Esmer kız. Esmer kızlar zaten x'miş. O da 8'miş arkadaşlar. Cevabımız Bursa bulunur. Kümelerin son sorusu onun değilmiş. 9. sorudaymışız. 10. soruya geldik zannettim. A ve B aynı evrensel kümenin alt kümeleri olmak üzere ki bunlarla ilgili bayağı soru çözdük. A kümesiyle arkadaşlar B kümesinin eleman sayısı 36. Evrensel kümenin eleman sayısı 45. B'nin tümleyeni 14 olduğuna göre A'nın tümleyeni kaçtır? Şimdi bakın biz şunu biliyorduk. A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı 36'ymış. Biz A tümleyen artı B tümleyeni altına eklersek bunun da kaç olduğunu bilmiyorum. X olsun bu. Bilmiyoruz o kaç. Bunlar arkadaşlar A artı A tümleyen bir evrensel eder. B artı B tümleyen bir evrensel eder. Dolayısıyla evrensel kümenin eleman sayısı 45 olduğu için bu toplamın sonucunun 90 olmasını beklerim ben. O zaman 36'dan 90'dan 36'yı çıkartırsam 90'dan 36'yı çıkarırsak x'i bulmuş oluruz arkadaşlar. Buradan da x'imiz 54 bulunur. Demek ki A tümleyenle B tümleyenin eleman sayılarının toplamı 54 olacakmış. Bize B tümleyenin 14 olduğunu vermiş. Buranın 14 olduğunu biliyorum. Öyleyse A tümleyenimiz de kaç olmak zorundadır? 40 olmak zorundadır. 9. sorumuzun cevabı da A şıkkı bu şekilde bulunur.
Nihayet kümelerin son sorusuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kümelerin son sorusunda bir sıralı ikili görüyorum. Yani burada birinci bileşenler birinci bileşenlere eşit. İkinci bileşenler de ikinci bileşenlere eşit olacak sıralı ikililerde. Şimdi 32 2'nin 5. kuvvetidir arkadaşlar. 2'nin 5. kuvveti A artı 1'e eşit olacak. Demek ki buradan A'yı biz 4 bulacağız. Çünkü tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. 25 5'in karesi 125 de 5'in kübüdür. Yerine yazalım. 5'in karesinin b eksi 3. kuvveti 5'in 3. kuvvetine eşit. Bu iki üstün üstünde üstler çarpılır arkadaşlar. 2b eksi 6 3'e eşitmiş. Eksi 6'yı karşıya atarsam 2b 9'a eşit. Buradan b 9 bölü 2 bulunur arkadaşlar. Bunu da bulduk. Bizden a çarpı b'yi istemiş. O zaman a çarpı b 4 çarpı 9 bölü 2'den 4 ile 2'yi sadeleştirelim. 2 olsun. 18 bulunur. Cevap E şıkkıdır. Böylece küme sorularını bitirmiş olduk. Sıra geldi bölme bölünebilme sorularına. Evet, aşağıdaki sayılardan hangisi 2, 3 ve 4 ile tam bölünür diye sormuş bize. Zaten 2 ile bölünebilmesi için sayının çift olması gerekir. Dolayısıyla cevap A kesinlikle değil. Şimdi 3 ile bölünebilmeye bakalım. Rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı olmalı. 2, 4 daha 6, 2 daha 8, 3'ün katı değil. 6, 6, 12, 3 daha 15 olabilir. 4, 5 daha 9, 6 daha 15 olabilir. 6, 3 daha 9, 2 daha 11 olamaz. Cevabımız ya Ceyhan ya Denizli. Şimdi 4 ile bölünebilmeye bakalım. Son iki basamakları 4'ün katı olmalı. 66 4'ün katı değil ama 56 4'ün katıdır. Cevap Denizli. Evet, 12. soruya bakalım. 23 basamaklı 4, 2, 4, 2, 4, 2 diye giden sonunda 4 var. Sayının 9 ile bölümünden kalanını sormuş. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle 4, 2, 4, 2 diye gidiyor ya. Yani üşenmezsen 23 taneye yaz da en sonunda sadece 4 var. 4 ikili şöyle ikili ikili 22 tane var burada. Yani 22 tanesi çift, 23.sü 4 tek kalmış bak. Çift derken hani 4 ile 2 bir araya gelmiş de çift olmuş anlamında söylüyorum. Dolayısıyla 11 tane elimizde arkadaşlar 4 artı 2 var. Bir tane de 4 yalnız kalmış. 4 artı 2 6. 11 çarpı 6 artı 4. 11 ile 6'yı çarparsam 66. 4 eklersem 70. 70'in 9 ile bölümünden kalanı bulmak için yine 7 ile 0'ı topluyorum. Aa, bakıyorum 7'ymiş. Demek ki cevabımız E şıkkı olarak bulunacak arkadaşlar 12. soruda.
13. soruya bakalım. 13. soru diyor ki 5 basamaklı 4x 5 6 y sayısının hem 3'e hem de 5'e bölümünden kalan var 2. O zaman hemen önce 5 ile bölünebilmeyi inceliyorum. Çünkü son basamağı ilgilendiren kural önce incelenir. Kalan 2 olduğuna göre bizim bu y sayısı arkadaşlar ya 2'dir. Ah, çok pardon. Bizim bu y sayısı ya 2'dir veya kalan 2 olması için 7'dir. 4x 5 6 7'dir. Şimdi 5 ile bölümünden kalan 2'yi hallettik. 3 ile bölünebilmesine bakalım. 3 ile bölümünden kalanın da 2 olmasını istiyoruz. Bunun için de rakamların toplamına bakmalıyım. 4 artı x artı 5 artı 6 artı 2 3'ün katından 2 fazla olmalıdır. 4, 5 daha 9, 6 daha 15, 2 daha 17. 17 artı x 3'ün katından 2 fazla olmalı. Bu 2 fazlalığı buraya atarsam daha rahat işlem yaparım. 15 artı x arkadaşlar 3'ün katı olmalı. Bu durumda x 0, 3, 6 ve 9 olabilir. Rakamları farklı demiyor çünkü. Gelelim buraya şimdi. Burada da rakamlarını topladığımda 4 artı x artı 5 artı 6 artı 7'nin 3'ün katının 2 fazlası olmasını bekliyorum arkadaşlar. 4, 5 daha 9, 6 daha 15, 7 daha 22. 22 artı x 3'ün katından 2 fazla olmalı. Fazlalığı buraya alayım, daha rahat işlem yapayım. 20 artı x 3'ün katı olmalı. X öyleyse 1, 4 ve 7 olursa 3'ün katı olur. Şimdi x artı y toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Zaten o kadar çok olabilir var ki olamaza bakmak daha mantıklı. Doğru bir soru sormuşuz yani. Şimdi bakın burada arkadaşlar x 0 olduğunda y 2 oluyor. 0 artı 2'den 2 olabilir. Olamazı arıyoruz. 3 artı 2'den 5 olabilir. 6 artı 2'den 8 olabilir. 9 artı 2'den 11 olabilir. Ama 15'i hiçbir şekilde bakın yakalayamıyorum. 1 artı 7 8 olur. 7 artı 4 11 olur. 7 7 14 olur. Ama 15'i yakalayamadım. Dolayısıyla 13. sorumun cevabı E şıkkı bulunur. Evet, 14. soruma geldim. 14. sorumuzda x, y vermiş, bir bölme algoritması vermiş. Yukarıdaki bölme işlemine göre x'in alabileceği en büyük değer. X'in en büyük değer alabilmesi için y'leri en büyük seçeceğim. Kalan y bölenden küçük olmak zorunda olduğu için y'yi en büyük arkadaşlar 7 seçerim. Öyleyse x 8 çarpı 7 artı 7'den 7 kere 8 56. 56'ya 7 eklersek arkadaşlar 63 bulunur E şıkkı.
15. soruya geldim. 15. sorumuz M ve N doğal sayı olmak üzere M artı N 18'miş. M çarpı N en çok kaçtır? Şimdi çarpımın en büyük olması için sayıları birbirine en yakın seçeceğim. Birbirinden farklı da demediği için M'yi de N'yi de arkadaşlar 9 seçersem 9 çarpı 9 81 olur. En büyük değer bu şekilde gelir. 16. sorudayız arkadaşlar. 16. soruda 4, 8 AB sayısının 2 ile bölümünden kalan 1. Demek ki bu tek sayı. Buna göre A artı B en çok kaçtır? En büyük değerini bulmaya çalışıyorum. O zaman en büyük tek sayı olan B'ye 9 vereyim. Bakalım neler olacak. 4, 8, A 9 sayısını veriyorum. 2 ile bölümünden kalan 1'i tutturdum. A ve B birbirinden farklı olsun bize yine dememiş. O zaman A'yı da en büyük rakam olan 9 alırım. 9, 9, 18, 16. sorunun cevabı da A şıkkı bulunur. 17. soruma baktığımda verilen sayının 10 ile bölümünden kalan 7. Demek ki arkadaşlar 10 ile bölümünden kalan 7 ise son basamağım benim 7'dir. 8 ile bölümünden kalan kaçtır? Son 3 basamağa bakarım. Yani 787'nin 8 ile bölümünden kalana bakarım. Son 3 basamağın o bölümünden kalanı bulmak yeterlidir. 8 kere 9 72, 67 oldu. Sonra arkadaşlar 8 kere 8 64, çıkardım 3. Demek ki kalanımız 3'müş. Cevap D şıkkı. 18. sorumuza bakıyorum. 18. sorumuz diyor ki verilen sayının 5 ile bölümünden kalan 1. O zaman bizim sayı arkadaşlar 10.431 olabilir. 10.436 olabilir. 5 ile bölümünden kalan 1 olsun diye. 11 ile bölümünden kalan kaç olabilir demiş. Hemen altlarına artı eksi kodlamamı yapıyorum. Sağdan sola doğru artı eksi artı eksi diye kodladığımda 1, 4, 1, eksi 0, 3 diyorum. 1, 4 daha 5, 1 daha 6, 3 çıkartırsam 3. Buradan 3 geldi. Şıklarımda 3 yok. Artı eksi artı eksi artı diye kodlamamı yapıyorum. Artıları kendi arasında topluyorum. Eksileri de toplayıp bundan çıkaracağım. 11'den 3'ü çıkarıyorum bu kez 8. 8 şıklarımda var. Cevap Bursa.
Ve son sorumuz arkadaşlar. Değilmiş. 19. soruymuş bu. Az önce de yanıldım bu konuda. Evet. 245.080 bir şey bir şeyler pardon. 24.580'li bir sayı var. 4 ile kalansız bölünebilen rakamları farklı 5 basamaklı sayı. Yani 245'te takmış bulunmaktayım. 24.580 A. Bu A sayısı arkadaşlar 4 ile kalansız bölündüğüne göre son iki basamağa bakacağım. 0, 4 veya 8 olacak. Rakamları farklı dediği için ben burada zaten 8'i ve 4'ü alamam. Çünkü rakamların farklı olması lazım. Bizim sayımız 24.580'miş. 9 ile bölümünden kalana bakıyoruz. Bunun içinde rakamlarını toplayacağım arkadaşlar. 2, 4 daha 6, 5 daha 11, 8 daha 19 etti. 19'un da rakamlarını toplarsam 1, 9 daha 10. Hatta onun da rakamlarını toplarsam 1 artı 0'dan kalan 1 olacak. 19 Bursa. Evet. 20. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir rasyonel sayıdır diyor. Yani kök dışına çıkabilir ya da özel pi sayısı gibi bir sayı değildir. Bu kök dışına çıkamayacağı için rasyonel değildir. Kök 3 kök dışına çıkamaz. Pi zaten rasyonel bir sayıdır. Pi içeriyorsa rasyoneldir. Kök 9 dışarıya 3 olarak çıkar. 3 bölü 2 bir rasyonel sayıdır. Yani bunlar rasyonel değildir arkadaşlar. Bunlar rasyonel değil. Sadece 3 bölü 2 rasyoneldir.